otuz yılı kutluyoruz. Derneğimizin otuzuncu yıl kutlamasına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşamki program akışımız saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı, Dernek Başkanımız Mübeccel Çeşmecioğlu'nun hoş geldiniz konuşması, mezunumuz Hüseyin Çolak'ın şiir dinletisi, otuz yıldan derlenmiş slayt gösterisi, kurucu başkan Sinan Akpınar'ın mesajı, ardından mezunlarımızın anıları, soru cevap etkinliğimiz ve son olarak Barış Yıldırım ve arkadaşlarının canlı müzik dinletisiyle gecemizi sonlandıracağız. Şimdi Silivri Şube Başkanı Sayın Mübeccel Çeşmecioğlu'nu açılış konuşmasını yapmak için sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim Aynur. Evet, sevgili dostlar, e, gerçekten bir otuz yılı beklemek hiç kolay değil. Ve Türkiye koşullarında Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin içinde olmak, üyesi olmak, bağışçı olmak gerçekten çok zor. Ama biz o zorlukları hep sizlerle beraber aştık, aşmaya devam edeceğiz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk bizden hep doğru yolda gitmemizi istedi. Cumhuriyete sahip çıkmamızı istedi. Biz de sizlerle beraber çıkmaya devam ediyoruz ve e, yılmayacağız. Ve bundan sonra yetiştireceğimiz gençler de bizlerle beraber arkamızdan devam edeceklerine inanıyorum. Bu gece çok güzel bir gece olacak. Bizi terk etmeyin. Çünkü gerçekten sahnede gençler var. Sağ, kapının girişinde sağda mezunlar var ve o mezunlar bin dokuz yüz doksan beşten iki bin yirmi dört dahil karışık bir grup. Ee, Çağdaş Yaşamı Desteklediğin Derneğimiz Silivri Şube'nin özlediği bir grup.
Evet, iyi ki geldiler. Gecemize renk kattılar. Teşekkür ediyorum. Evet, şu an e, Belediye Başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu. E, ben bütün protokolü ismen saymayacağım. Ama Çağdaş Yaşam hepsi protokol diye kabul ediyorum. Çağdaş Yaşam'a gönül verenler herkes protokol. Bora Başkanımız zamanında geldiği için gerçekten kendisine teşekkür ediyorum. Ben hepinize bu Cumhuriyetimizin yüz ikinci kuruluş yılı ve şubemizin otuzuncu yılını kullan, kullan, kutlanmak üzere gecemize hoş geldiniz. Silivri Şubemiz beş Ekim bin dokuz yüz doksan beşte zorluklarla kuruldu. Hiç kolay değil bir şubeyi yeniden kurmak ve biz o yıllar kurumsallaşmış olmadığımız için, kamu yararına çalışan olmadığımız için zorlandık, sıfırdan başladık. Ama saat dokuza doğru bizi beklerseniz ben Çağdaş Yaşam'ın kuruluş hikayesini gençlerle soru cevapta anlatacağım. Evet, bizler doksan beş yılından beri o günden bugüne kadar sizlerin verdiği güçle her geçen gün gücümüze güç kattınız. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ülkemizin her köşesinde yüz on yedi şubesi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet kazanımlarına sahip çıkmaya devam ediyor. Biz de o şubelerden biriyiz. Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği ne yapar diye hep sorarlar. Ama ben diyorum ki Çağdaş Yaşam tek burs vermez. Çağdaş Yaşam okulda öğrenemediklerini Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği şubelerinde öğrenir. Konusu gençler, çocuklar, kadınlar ve Türkan Saylan hocamız yıllarca Çağdaş Yaşam'ı kurma amacı kızların Türkiye'nin dört bir köşesinde, hele Doğu'da Anadolu'da kızların okumadığı bir bölgede okuması için bin dokuz yüz seksen dokuzda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni yirmi arkadaşıyla kurmaya karar verir ve bugünlere genel merkezimiz otuz altı yıl, biz şube olarak otuz yılız. Evet, ama bunları yaparken e, biz iki bin yılların başlarında Türkan hocamız rahmetli çok ana sınıf açmak istedi Danano işbirliğiyle. Silivri, Silivri'nin köylerinde bizim Mimar Sinan Mahallesi'nde hiç anaokulu yoktu. Biz kapı kapı, burada arkadaşlarım yanımda olanlar var. Kapı kapı yirmi beş çocuk toplayarak bir ana sınıfı başlattık orada. Ve hala o ana sınıfı devam ediyor. O ana sınıftan mezun olan çocuklarını ortaokulda ve lisede biz burs verdik. O çocuklar üniversiteyi bitirdiler. Tabii yirmi yıl için iki bin yirmi yılının başı. Evet, projelerimiz çok çeşitli. Hepsini burada anlatmam mümkün değil. Çocuklar için çocuk kulüpleri, gençler için Deniz Yıldızı projesi, liseli gençlik, menti mentörlük, kadınlarla el ele projesi. otuz yıl boyunca büyüyerek ve gelişerek amaçlarımıza ulaşmak için yıllardır birlikte yol yürüdük.
Bu otuz yılda şubemizin var olmasını sağlayan, burada bulunan veya bulunmayan, isimlerini saymakla bitmeyecek kadar çok olan Çağdaş Yaşam tüm dostlarımıza şubem adına ne kadar teşekkür etsem az. Maddi ve maddi ve manevi olarak hep yanımızda oldunuz. Bize hiç zorluk çektirtmediniz. Biz hiç sıkıntı yaşamadık. Ee, hiçbir öğrencimizin zamanında bursunu ödememezlik diye bir olayla karşılaşmadık. Ama bunu herhalde inandığımız doğrular doğrultusunda olduğumuz için başardık sizlerle beraber. Tek başına hiç kimse bir şey yapamaz ama sizlerle biz çok iş başardık ve başarmaya devam edeceğiz. Ama benim en büyük hayalim, kızlarımız biraz sonra soracak, sağ taraftaki gençler, sağ köşedeki gençlere bir gün en kısa zamanda şu salonda şube genel kurulu yaparak Çağdaş Yaşamı onlara teslim etmek istiyorum. Evet, Silivri Şubemiz, evet. Evet. Benim uzun zaman çalışmamı sizler sağladınız. Yokluk çekseydim, sıkıntı çekseydim, çalışmakta zorluk çekerdim. Evet. Ee, hepinize minnettarım bu konuda. Hepinizi saygı ve sevgilerimle yönetim kurulu adıma selamlıyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Çağdaş Yaşam. İyi ki geldiniz. Mahir'e teşekkür ediyorum. Kızımız da vali olacak yakında inşallah sınavlarına girecek. Bir valimiz de olur diye düşünüyorum.
Mübeccel öğretmenimize konuşması için teşekkür ediyorum.
Dağların arasında. Öyle mahzun, çaresiz kala kalmış. Çıplak kavakları bile hüzünlü kalemler gibi kara saplanmış. Köyün ortasında bir okul ve tezek sobasıyla ısınmaya çalışan çocuklar. Bir bıcırık kız, yanında bir karamuk oğlan. Buz gibi elleri ama gözleri ahu, gözleri ceylan. Adın ne dedim kıza? Dedi, benim adım Türkan. Oğlan ekledi, benimki de Saylan. Dedim, dayan yüreğim dayan. Madem ki bu çocuklar Türkan, madem ki bu çocuklar Saylan, gelecek onlarındır, gerisi yalan. Değişir bu düzen, döner bu devran.
Kısa bir sunumumuz var. Bizden, e, birazdan izleyeceğiniz bu sunumda geçmişten bugüne uzanan anlamlı yolculuğumuzun hikayesine tanık olacaksınız.
Evet. Öylesine güzel bir akşamda ben de sizin karşınızda sizlerin seçmiş olduğu bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak, bir belediye başkanı olarak burada bulunmama en büyük sebebi Cumhuriyet'tir. Ve son nefesimize kadar Cumhuriyet diyeceğiz. Kardeşim, kardeşim okudu şiiri ama ben de onunla başlamak istiyorum. Doğuda bir köy gördüm dağların arasında, öyle mahzun, çaresiz, kala kalmış. Çıplak kavakları bile hüzünlü kalemler gibi kara saplanmış. Köyün ortasında bir okul ve tezek sobasıyla ısınmaya çalışan çocuklar. Bir bıcırık kız, yanında bir karamuk oğlan, kızın elleri buz gibi. Ama gözleri ahu, gözleri ceylan. Adın ne dedim kıza, dedi benim adım Türkan. Oğlan ekledi, benimki de Saylan. Dedim dayan yüreğim dayan. Madem ki bu çocuklar Türkan, madem ki bu çocuklar Saylan, gelecek onlarındır, gerisi yalan. Değişir bu düzen, değişir bu devran, bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzeni değiştireceğiz. Saygıdeğer Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Silivri Şube Başkanımız, çok kıymetli öğretmenimiz Sayın Mübeccel Çeşmecioğlu ve kıymetli yönetim kurulu değerli üyeleri, değerli gönüllüler, sevgili gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün Silivri'mizde otuz yıldır eğitime ve çağdaş yaşama omuz veren büyük bir ailenin buluşmasındayız. Bu güzel günü mümkün kılan başta dernek başkanımız Mübeccel Hocam olmak üzere tüm emek veren yol arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu meşalenin ilk kıvılcımını yakan Cumhuriyet aydınlanmasının sembol ismi Profesör Doktor Türkan Saylan hocamızı minnet, rahmet ve saygıyla, şükranla anıyorum. Türkan Saylan sadece bir hekim, bir eğitimci değildi. O eğitimde fırsat eşitliği, sözüne ruh veren vicdanın kendisiydi. İyi ki geçti bu topraklardan, iyi ki aramızda onun mirasını taşıyan sizler varsınız. Çağdaş yaşam ilçemizde ve ülkemizin dört bir yanında binlerce gencin yaşamına dokundu. En çok da kız çocuklarımızın.
Çünkü biliyoruz ki bir kız çocuğunun yolu aydınlandığında bir ev değil, bir gelecek aydınlanır. Burslarla, mentorluğuyla, eğitimle, materyalleriyle, sosyal kültürel etkinlikleriyle ve dayanışma ağıyla ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin elinden tuttunuz. Okusun, ayakları üzerinde dursun, özgüveni yüksek olsun diye kurduğunuz her köprü bu ülkenin geleceğine atılmış sağlam bir temeldir. Çünkü evlatlarımız özellikle zor günlerden geçiyoruz, biliyorsunuz hassas bir dönemden geçiyoruz. Kim tutarsa onun elinde kalıyor. Bize sorumluluk sahibi gençler olarak yetişiyorlar. Evet, sizler Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, İrfanı hür gençlik idealini yalnızca sözde bırakmadınız. Atatürkçü çağdaş, bilimden ve akıldan yana bir gençliğin yetişmesine somut katkı sundunuz. Bunun için her birinize Silivri'de yaşayan bir milyona yakın hemşerimiz var. Artık Silivri, ben çocukluğumda burada doğdum, burada büyüdüm. Hepinizi isim isim tanıyorum. on yaşında sahile gittiğimizde Parköy'e sadece yazın evlerde ışık yanardı. Ama yaşayan bir milyona yakın hemşerimizin sizlere yürekten teşekkürlerini iletiyorum. Cumhuriyetimiz fırsat eşitliğinin, laikliğin, bilimin rehberliğinin adıdır. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir sözü bugün burada Çağdaş Yaşam Derneği'nin Silivri'nin özellikle işte hocam bahsetti otuz yıllık emek tarihiyle bir kez daha anlam kazanmıştır. Cumhuriyet özellikle de kimsesizlerin kimsesizi olarak eğitime erişemeyen çocuklara uzanan bir eldir. Bizler de Silivri'de o eli daha da güçlendirmek zorundayız. Bunun için çalışıyoruz. Hep söylüyorum, Silivri'nin tüm çocukları bizim evladımızdır. Bu anlayışla belediye olarak eğitime ve gençlerimize yaptığımız yatırımları bir lüks olarak değil, bir görev olarak kabul ediyorum. Çocuklarımız, gençlerimiz okusun diye göreve geldiğimiz günden bu yana ilkokul öğrencilerimize kahvaltı desteği, çanta kırtasiye desteği, okul forması desteği veriyoruz. Lise öğrencilerimize özellikle sınava hazırlanan evlatlarımıza ücretsiz kurslar düzenliyoruz. Kaynak kitap desteği veriyoruz. Üniversiteyi kazanan öğrencilerimize burs veriyoruz. Kız öğrenci yurdumuzun temelini attık. dört bin yedi yüz yetmiş metrekare hepimizin ortak malı olan, belediyemize ait olan yerimizi bir hayırseverimizle birlikte hayata geçirdik. Temelini attık. elli altı oda kapasiteli, bin iki yüz yirmi, yirmi, pardon, yüz yirmi dört yatak kapasiteli olan modern, çağdaş bir kız yurdunu inşallah bir yıl içerisinde Silivri'deki öğrencilerimize Buluşturacağız öğrencilerimizle. Gençlerimizin en yakıcı sorunlarından birinin barınma olduğunu biliyoruz. Bu nedenle ilçemize nitelikli ve güvenli bir öğrenci yurdu kazandırıyoruz. Kısacası biz eğitime, bilime, gençliğimize yatırım yapmaktan asla geri durmuyoruz. Biliyorum bir burs, bir kitap, bir sıcak oda, bunların her biri tek başına küçük gibi görünebilir. Ama yan yana geldiğinde bir gencin hayatını köklü biçimde değiştirir. Bugüne kadar olduğu gibi Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile omuz omuza yürümeye devam edeceğiz. Kapımız, salonlarımız, imkanlarımız, çocuklarımızın ve gençlerimizin yararına olan her ortak işte sonuna kadar açıktır. Buradan Silivri'nin hayırseverlerine, iş insanlarına, meslek örgütlerine ve tüm hemşehrilerime sesleniyorum. Bir öğrencinin elinden siz de tutun. Bir burs, bir tablet, bir kaynak kitap, belki bir barınma desteği, kimi zaman bir cesaret cümlesi bile bir gencin hayatını değiştirir. Gelin Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin otuz yıllık emek tarihine yeni halkalar ekleyelim. Her yeni halka Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına daha güçlü bir Silivri armağan edecektir. Sevgili gençler, sizler bu ülkenin en kıymetli hazinesisiniz. Bizim görevimiz yolunuzdaki engelleri kaldırmak, sizin göreviniz çalışmak, sorgulamak ve üretmektir. Bilin ki Silivri Belediyesi de Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği de yanınızdadır. Düşüncenizi özgürce kurun, hayallerinizi büyük tutun, emeğinizi bu toprakların yarınlarına yatırın. Çünkü Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyet'in en güzel eseri sizlersiniz. Bu anlamlı yıl dönümünde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta büyük hocamız Türkan Saylan'ı bir kez daha saygıyla anıyorum. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Silivri Şube Başkanımız Sayın Mübeccel Çeşmecioğlu hocama ve emek veren tüm yönetim kurulu üyelerine, arkadaşlarına, tüm gönüllülerimize, bağışçılarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin yolu açık olsun. Sizler bizim dediğimiz gibi umudumuzsunuz. Kardeşim Al- Alperen miydi hocam? Bana Atatürk hediyesi. Ataberk, Ataberk. Ataberk'in gözlerindeki ışık vallahi maşallah hiç sönmesin. Ataberk geçen beni ziyaret etti. Çok güzel bir Atatürk posteri de hediye etti. Sizler için her şey helal olsun. Yolunuz, her zaman yanınızdayız kardeşim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bu konuşmadan sonra gerçekten e, çok güzel şeyler anlattınız Silivrimiz için, Çağdaş Yaşamı Destekleme için ama Türkan Saylan'dan bahsederken geçen size bahsetmiştim. Şimdi burada söz almak istiyorum. Oradaki verdiğiniz sözü burada verebilecek misiniz? Kötü bir sorum olacak. Biz <laughs> Türkan Saylan hocamız gerçekten Türkiye'nin her köşesine ulaşan bir kadın. Eşek sırtında e, lepra e, E, cilt hastalığına tedavi bulan ve biz Silivri, Türkiye'nin her yerinde ismi kondu. C H P'li olan bütün belediyelerde var. Biz de Silivri'ye Türkan hocamızın ismini o bize söz verdiniz ama burada tekrar bir söz almak istiyorum. En uygun yere, sokak ismi istemiyorum. Mümkün olursa eğitime dayalı bir yere isminizi istiyoruz. Biz de size destek vereceğiz bu konuda. Bu konuşmalar gerçekten harikaydı. Teşekkür ederim, kutluyorum sizi. Çalışmanızda başarılar diliyorum. Tüm arkadaşlarımla, tüm üyelerimiz adına. Hayır, ben kültür merkezini istiyorum ama burada çok açıklama yapmak istemedim. Ben başkanıma söyledim. E beş tarafına ismini koy. E beş tarafına koyacağız ve E beşten herkes Türkan Saylan'ın kültür merkezi de görüp geçip gidecekler. Evet. Zorda bıraktım mı size? <laughs>
Teşekkür ediyorum hocam. İlk siz söylediniz, yeri de buldunuz zaten. Yani bana bir şey kalmadı vallahi. Hocam söyledi. Haklısınız. Evet, ben de ben de geçen beni ziyaret ettiğinizde evet Silivri'de Türkan Saylan hocamızı en güzel hak ettiği bir yere hep birlikte sizlerle konuşarak vermek istiyorum. Vermek istiyorum. Tabii tabii burada olacak. Bu bizim görev süremiz boyunca size sözümüzdür. Hep birlikte konuşacağız. Türkan Saylan hocamızın adını burada layıkıyla yaşatacağız. Söz veriyorum.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi yemek arası vereceğiz. Yemeğin ardından kurucu başkan Sinan Bey'in mesajı ve mezunlarımızın değerli paylaşımları ile programımıza devam edeceğiz.